Hayatta kalabilmek için bir yere dayanmaktan açıkçası pek hoşlanmıyorum. Birey olabilmenin temelinde birçok şey için azami aciziyet yatıyor olabilir. Selamlar, ben Emre. Teknoloji devlerinin veri havuzlarına bıraktığımız izleri kendi adıma YouTube'a da taşımak istedim. Bu podcast mi video mu artık ne olduğu belli olmayan ilk içeriğimde yazdığım bir blog yazısını seslendirdim. İyi dinlemeler. Bazen aklıma bir şeyler geliyor, konudan konuya dalıp yazı veriyorum. Bu notların çoğu Evernote'da bir klasörde toplanıyor. Ara ara okuyup da gelecek yıllarda bu notlara bakıp nasıl hissedeceğimi hayal ediyorum. 1 Şubat 2020'de salata güzel şey diye yazmışım mesela. O dönem Bahçelievler'de harika bir pideci bulmuştum. Salataları harikaydı. Güzel bir salata kendi hayatım adına kayda değer şeyler yazdırabiliyor. Şey yazmışım mesela, aynen okuyorum. Disiplinli bir tempo, biraz çabalayanın ortalamaya fark attığı bu coğrafyada benim kriterlerime göre güzel bir hayat yaşamının temel noktası diye düşünüyorum. Doğru kişi, doğru zamanı değil, doğru yerde olmaya inanıyorum. Başlık salata ama içerikte şöyle tatlı ekşi mezeler var yani. Bazı şeyleri anlamak için o şeyin kendisine değil de etki alanlarına bakmak daha değerli. Devlet antropolojisi dersinde okuduklarımla biraz daha oturdu bu kafama. Mesela tarihsel bir devlet imajı gayet iyi. Oppenheimer belki de hala haklı ama devleti anlamak için devletin araçlarına, vatandaşlarına sunduklarına değil, insanları kıldığı kırılganlığa bakılabilir. Peki ne bu kırılganlık? Ben olmazsam şu olur imajı. Rahat oturmanı sağlayan benim duruşuna kadar her şey bu kırılganlığın içine girebilir. Tabi Butler bu konuda yazmış da yazmış, oralara pek hakim değilim. Kendisini de pek sevmediğim için alıntı yapmak istemiyorum. Sözün özü şuraya geliyor. Çobanın çiftçiyle olan anlaşmasını bozmasıyla bir süreç başlıyor. Ve bu süreç sadece tanımlarla değil de geniş etki alanlarıyla çok sinir bozucu bir hal alıyor. Günlük hayatta hiç farkında olmadan yaptığınız şeylere bir bakın. Bu da devlet hikayesindeki gibi çetrefilli garip yerlere gidebilir. Konuyu biraz daha dağıtayım. Hem başlığa da biraz daha yaklaşayım. Az önce Gündüz Vassaf'ın Cehenneme Övgü kitabını aldığım notlara yeniden bakmaya karar vermiştim. Elim kitaptan önce kahveye gitti. Başlığı da tam olarak burada koydum zaten. Kahve olmaksızın kitap okumuyormuşum gibi hissettim. Senaryo çok basit. Zaten Instagram'da epey görüyorsunuz bu senaryoyu. Belki de siz de bunu yapıyorsunuz. Sıcak bir içecek hazırlanmalı ve sonra kitap açılmalı. Hatta mümkünse Instagram'a bir de hikaye atılmalı. Konu konuyu açıyor ama bir dönem kendimi tam olarak böyle kandırıyordum. Çevreme sunabileceğim yararlardan biri de kaliteli kitaplar deyip okuduğum kitapları paylaşıyordum. Sanki toplumun buna ihtiyacı varmış gibi. Konuyu iyice dağıtmadan başa geliyorum. Neydi hikayemiz? İçeceği hazırladık, kitabı açtık, Instagram'a da hikaye attık. Hikaye şöyle. Hikayede bilgisayar ekranında güzel bir şarkının çaldığı görünüyor. Kahvenin dumanları görünürse mesela onun olur fotoğraf, loş ışık ve kitap. Mümkünse not alınmış bölümleri. Sonra Instagram'ı bir süreliğine kapattım. Kitaplı hikayeler de bitti haliyle. Instagram hesabımı kapattığım dönemde arkadaşlarıma alıntı atmak dışında kitap fotoğrafı da pek çekmedim. Şimdi Instagram'ı yeniden açtım. Arada yine kitap fotoğrafları paylaşıyorum. Orası ayrı. Orayı karıştırmayalım.
Belki de bir şeyin paylaşılabilir olması onu yapmaya itiyordur insanı. Bu çok daha ilginç. Konuyu dağıta dağıta artık nereye gideceğiz bilmiyorum ama biraz toparlayayım şimdi. Yine minik bir girizgah yapıyorum. Özlü söz geliyor hazırsanız. İnsan beyninin acizliğini kavramakla lanetlenmiş. Mekan hafızası, koku hafızası derken her şey bir şeyleri birbirine bağlıyor. Mesela yatağa telefonla giriyorsan o yatak senin için artık uyku alanı değil. Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan bir şeyler açıyorsun ve uyumuyorsun. Yorgunluktan bayılıyorsun bir bakıma. Hatta şöyle anlarınız olmuştur. Yatıyorsun, çok uykun geldi ama bir türlü uyuyamıyorsun. Bir şeylerini de izlemek istiyorsun. Çünkü beyin onu istiyor artık. Gerçi bu mekan hafızasının daha farklı yerlere de çekilebilir. Ama burada mekan hafızası tarafından baktığımız için oralara hiç girmeyelim. Zaten oralara da girersek yandık yani. Bu videoyu bitiremeyiz. Bir örnek daha vereyim. PlayStation oynadığın masa senin için oyunu çağrıştırıyor mesela. Artık o masada öyle kolay kolay işine konsantre olamıyorsun. PlayStation oynamaya alıştıysan o masada, yemek yemeye alıştıysan ya da başka bir şey yapmaya alıştıysan o masa artık senin için işin yanında aynı zamanda o aktivitelerin de yapıldığı bir yer. Yani kaytarmak istediğin zaman o aktivitelere gitmeye meyilli oluyorsun. Şimdi kitap içinde kahve aynı şekilde. Kitap okumak için kahveye ihtiyaç duyuyorsun bir bakıma. Bu da benim canımı çok sıkıyor açıkçası. Tabii kahve geekleri ve nerdleri kızmasın. Kahve içmeyi sevmediğimden veya keyif dolu bir hayat yaşamak istemediğimden değil bu durum. Benim demek istediğim kitap içerken kahve içmek istedim ve içiyorum gibi bir düşünce değil. Biraz daha aç. Kitap aklına geliyor, şunu okuyacağım diyorsun, kitabı alıyorsun ama onu raftan almadan önce kahveye düşüveriyorsun bir anda. Kitap okuma eylemine yardımcı olarak görülen kahve içme eylemi bu durumu alışkanlık edindiğin andan itibaren bir bakıma kitap okuma eylemine giden yola dönüşüveriyor. Yani ürünün süsü olan buradaki kahve bir anda tedarik zincirinin başına geliyor. Ürünü eline almadan önce ambalajı koymaya çalışıyorsun gibi düşün. Aslında beyin gerçekten yoruyor. Şimdi ben biraz konuyu abartıyorum ve vitesi birkaç adım daha yukarı çekiyorum. Bir nesnenin vazgeçilmez olması, olmazsa olmaz olması büyük büyük gibi geliyor bana. Tabii rutinler güzel, alışkanlıklar güzel, disiplin harika. Yani kitap okumak istemeyip kitabı kahveye bağlayıp ve bunu bir rutin haline getirip kahve yaptığınızda kitaba düşmeye de çalışabilirsiniz. Bu mesela güzel bir şey. Ama burada benim demek istediğim biraz daha keyfi bir şey. Disipline dair herhangi bir sorunum yok. Sonuçta disiplin motivasyondan daha büyük bir kazanım. Hayatı çok daha güzel kıldığı sanılan şeylerde neyin neyi öncelediğini düşünmek bazen bazı şeyleri bırakma isteğini de beraberinde getiriyor mesela. Kitap kahve örneği de tam olarak burada devreye giriyor. Kitap okuyacaksan önce harika bir hikaye görseli değil, kitabın kendisi akla gelmeli. Araç öncül olduğu an can sıkmaya başlıyor. Yani çevrenizdeki insanlara bir bakın. Belki de siz de öylesinizdir ama insan kendine o kadar dışarıdan bakamıyor. Bir şeyi yaptığını kanıtlamak o şeyi yapmaktan daha büyük haz sunuyor insanlara. Ve bu ritüelle, disiplinle, herhangi bir şeyle açıklanan bir şey değil. Bu çok garip bir durum. Yan ürünün ana ürün oluvermesi bir anda ve hayattan zevk alamamaya giden yolun başlangıcı belki de. Sona gelelim, biraz daha büyük laflar edelim. İleride izleyip böyle utanacağımız laflar edelim ki eğlence çıksın.
Hayatta kalabilmek için bir yere dayanmaktan açıkçası pek hoşlanmıyorum. Birey olabilmenin temelinde birçok şey için azami aciziyet yatıyor olabilir. Yani bir şeyler için başka şeylere ne kadar çok ihtiyacın varsa o kadar güçlü olabiliyorsundur belki de. Sonuçta insan hayatı tek hatlı bir yolda giden bir şey değil. İlla ki bir şeylere dayanmalısın, İlla ki bir şeyler sana yardımcı olmalı. Burada da hemen orta yolu bulayım ki sorun yaşamayalım. Kendimizi aşağılamayalım yıllar sonra bu videoyu izlediğimizde.